Minecraft Survivor Minecraft hileli çekeceğiz.
Kreatif.
Gördüğünüz gibi kreatif. Evet, Furkan'la. Merhaba Furkan.
İyidir.
Bir de Hüseyin var yanında.
Ben de geleceğim birazdan.
Hoş geldin Hüseyin. Aynen.
Hoş bulduk.
Yani elim kaygan olduğu için arkadaşlar basamıyorum. O yüzden sanırım. Diyorsun bunların içini böyle kaplayın.
Yok, oraları cam koyalım diyecektim.
Ha bak. Öyle mi yapacağız? Tamam.
Ben öyle mi bir mantık?
Benim için. O zaman şu tepeyi de kapayalım, oraya cam koyma. Oraya da mı koyacağım?
Ben.
Tamam, onu yapacağım.
Dişe benzedi.
Şöyle. Şunları kırayım mı? Aslında düz alanda çizseydik.
Ama son survival falan yaparız, öyle oynarız.
Ha.
Sen yerlere bir blok koy. Bir renk.
Yani şu kardan koyayım mı?
Koy. İstediğin taş koyuyorsun.
Bundan koyayım. Çok zenginlik olmasın zaten, sonra Survivor'a geçeceğim. Ya bu yani canımız istedi diye böyle çekiyoruz. Yoksa hileli ya da düz Survivor.
Sen girip çıkma.
Bence de. Ah, yine mi keder? Şöyle yoruz. Ah be, oraya niye koydum?
Tam buradan kapanır.
Dağıtalım. Yanından çekilsin. Ah, yine mi keder? Doğru ortasına diyorsun. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 7 santim. Şöyle şöyle.
Ensar abi konuşsana. Evet.
Konuşuyor ya. Şimdi kaldım böyle. Abi çok kasma var yemin. Oyun yani kasıyor arkadaşlar. Ben koyana kadar bitirdi çocuk yani. Çok kötü. Bunu yaptım mı? Küçük olmadı mı?
İdare edersiniz.
Merdiven yapalım bence, bir üst kat daha çekelim. Olmaz mı?
Hı.
Pardon arkadaşlar.
Araba.
Ah.
Ne oldu?
Minecraft oldu. Attı oyundan arkadaşlar. İnşallah gör.
Ben devam ediyorum. Ha yer benim işte. Ben de neden devam ediyorum diyorum. Ben senin ya sana.
Tekrardan ulaştık yani. Ne koyuyorsun Furkan? Bundan.
Ay anam.
Arkadaşlar videoda küfür kaçıyor ağzımızdan.
Ananı bir küfür değil.
Ama kaçıyor arada. O da bilerek değil yani.
Annem biz küfürbaz ayrı.
Küfür biraz ayda olsak her gün.
Bak.
Ah yine doğdu. İşte yanlışlıkla bir yere mi basıyorum? Hı, tamam. Tamam.
Ne yapmaya çalışıyorsan yapma. Çıkıyor da.
Bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Odunu mu arıyor? Sen evin içine girip yerlere yapsana.
Ha yerler kaldı. Ah yine mi?
Parası baca mı olacak? Ha?
İstersen video durdur yapıp gelelim biz.
Aynen. Arkadaşlar ne olacak?
Şöyle şunları da koyayım. İyi bitireyim. Sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu. <laughs> Kapatacağım derken durduracağım. Canınız sıkılmaz.
Kapı yapmadınız ama.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evimiz öyle oldu. Bu video burada bitsin. Bir dahaki ikinci bölümümüzde evim tamamlı ve güzel bir şekilde size göstereceğim. Bir dahaki videoya da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.